Kendisi de o alandaydı. Onlar çıkabilmişler annesiyle beraber. Daha önce de söylemiştim zaten. Ancak Bilal'le babası, Bilal Yılmazlar, Selim Yılmazlar hala daha enkaz altındalar. Adresleri General Şükrü Kanatlı Mahallesi, Kara Tahir Sokak, Çelik Apartmanı sitesi, No 1'e 9, Antakya, Hatay. İhsan abiden aldığımız bilgiye göre şu anda orada herhangi bir arama kurtarma ekibi yok. Yani belki de şu anda orada daha hala yaşayan bir sürü insan var. Ancak kurtarılabilecek ekipman yok. Kurtarabilecek insanlar yok. Ben yalvarıyorum. Lütfen artık birileri, lütfen oraya gidebilir mi ya? Uzman birileri gidebilir mi? Belki de şu an kurtarılacak bir sürü insan var ama orada duruyorlar öyle. Lütfen yalvarıyorum herkese. Bilal'in abisi bize ulaştı.
Oy oy. Çok üzüldüm çektim işte ama artık başka yol bulamıyorum. Deprem oldu ilk 2 saatten beri bu bölgeyi söylüyorum. Giden insanlar var ancak yeterli ekipman yok. Birkaç saat önce enkazdan genç bir adamın sesi gelmiş ancak kesici olmadığı için kolonlar kesilememiş. Kabusu yaşıyoruz hep beraber. Abi zaten en kötü durumda o değil mi ya? Abi evet yani şimdi Pelin'in ekibinden senin dayın, onun kardeşi, onun amcası böyle yani yüzlerce binlerce insan var arkadaşlar şu an. Nasıl olacak bu iş ya?
Bilal'in abisi
Of of. Şimdi beni yönlendirin Discord bu arada. Bana sadece bırakmayın.
Şimdi
Bir sürü size de mesaj geliyordur.
Biz teyit almaya çalışıyoruz birinci elden.
Ha, teyit almaya çalışın.
abi şöyle, en son şeyde Cimer.